Merhaba arkadaşlar. Bugün Excel çalışma sayfamızdaki formülleri şifreleme işlemi nasıl yapılır? Kısaca ondan bahsedeceğim. Excel sayfamızı açalım. Giriş menüsü altında Bul ve Seç seçeneğine geliyoruz. Buradan Özel Git. Daha sonra formüller kısmına tıklıyoruz. Daha sonra tamam diyoruz. Formül yazılı olan hücrelerin hepsini seçili hale getiriyor. Daha sonra seçili alanda sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir. Üst menüden de koruma alanına geliyoruz. Buradan da kilitli seçeneğini aktif hale getiriyoruz. Gizli seçeneğini de aktif edersek hücreler hem kilitli olacak hem de hücre içerisindeki yazmış olduğumuz formüller gizlenecek. Evet, ben ikisini de seçtim. Daha sonra tamam diyoruz. İşlemimiz bitmedi. Sayfamızda sağ tıklıyoruz. Sayfayı koru seçeneğine geliyoruz. Buradan parola belirliyoruz. İşlem bu kadar. Herhangi bir hücrede değişiklik yapabiliriz. Formül yazılı olan hücrelerin hiçbirinde değişiklik yapamayız. Örneğin hücrelerin korumalı olduğunu bize belirtiyor. Evet, bugünkü yaptığımız işlem bu kadardı arkadaşlar.